İdman Yurdu karşılaşması başladı. Maç öncesi çok güzel görüntüler vardı iki takım taraftarları arasında.
Sayın sporseverler, Adana Valimiz Sayın Özer Ateş müsabakayı izlemek üzere Alaçam tribününde yerlerini almışlardır.
Adana Demirspor, Ergin, Kasım, Ünsal, Erman, Serkan, Murat, Fatih, Mehmet, Serkan, Veysi ve Ramazan.
Buyurunuz.
Tarsus İdman Yurdu karşısına çıkan ilk 11. Tarsus'taki maçta da Demirspor'a zor anlar yaşatmıştı Koray. Mehmet Deliorman yerde kaldı. Hakem avantaja bırakmadı bu sefer. Mehmet hemen kullandı. Serkan Turan pasında Murat Salar kalecide baş başa. Murat Akarsu topu. Murat Salar. Serkan var hemen yanında. Ve top ağlarda. Direkt kaleye doğru gitti. Orta şut karışım vuruş. Son anda Veysi. Evet, Veysi'nin golüyle Adana Demirspor 9. dakikada öne geçiyor sevgili izleyenler. Müthiş destek var. Tüm 5 Ocak stadı ayakta. Tarsus İdman Yurdu taraftarlar da alkışlıyor Adana Demirspor'u. Veysi'nin golüyle Adana Demirspor 10. dakikada 1-0 öne geçiyor. Halil köşe atışını kullandı. Uzaklaştırdı top. Tekrar Halil'e gitti top. Tekrar ortası Ergin. Tarsus İdman Yurdu'da hata var bu dakikalarda. 35. dakika kaleye Ergin. Murat Solar kullandı. Defans uzaklaştırıyor. 6 numaralı formasıyla Önder uzaklaştırdı. Sevgili izleyenler, Murat Solar araya girdi. Şimdi pasında Kasım ceza alanına girdi. Murat vardı o bölgede. Murat'a çarpan top Murat Salar'ın önünde kaldı. Onun vuruşu da Önder. Önder'den önce Ramazan topa sahip olmak istedi ama taca çıkıyor top. Tarsus İdman Yurdu kullanacak taç atışını. Fatih'in pasında Serkan Turhan. Pasında Ramazan. Tekrar Serkan. Offside'da yok ama Adana Demirspor oyuncular bu pozisyondan yararlanamadı. Tarsus oyuncular uzaklaştırır topu ama o topa da Adana Demirspor oyuncular sahip oldu. Şimdi Ramazan sevdiği bölge Ramazan o bölge. Ama vurmasına izin vermedi Ramazan'ın Koray. Özgür. Faruk yerde kaldı. Penaltı itirazları var ama karşılaşma devam ediyor. Kaldı top Serkan. Direkt kaleye Murat. Murat Salar araya giriyor. İlk yarının son hata olabilir bu. Adana Demirspor adına sevgili izleyenler Serkan. Arka tarafta Serkan Turan adaşına doğru. Vuruşu kaleye yan ağlarda kalıyor sevgili izleyenler. Ve ilk yarının son düdüğü Adana Demirspor 1, Tarsus İdman Yurdu 0. İkinci yarıda tekrar birlikte olacağız.
Seninle bir gidiyorum uzakta. Elimi uzatsam tutar alırım çokta. Seni sana.
Evet, ikinci yarıya başlandı sevgili izleyenler. İki takıma da ikinci yarıda başarılar diliyoruz. Bunda ceza alanı kalabalık. Koray yükseldi. Vuruşu oyun alanı içinde kaldı top. Alper geriye çıkardı. Hakan Bayraktar ortası. Ergin de kalesinden çıktı. Topu kontrol edemedi. Boşta kaldı. Evet, penaltı noktasını gösteriyor karşılaşmanın hakemi. İlginç bir pozisyon. Tabii itirazlar var sevgili izleyenler. Ergin'in de Koray'ın mücadelesi. İki oyuncu da yerde kaldı. Hakem penaltı noktasını gösterdi. İlginç bir pozisyon. 53. dakika. Yoğun bir ıslık var sevgili izleyenler. Alper topun başına. Tarsus İdman Yurdu'nda. Ergin kalesinde ve top ağlarda. Karşılaşmanın 53. dakikası.
Adana Demirspor 1,
10. dakikada Veysi Adana Demirspor'u 1-0 öne geçirmişti.
9 numara Alper.
Dakika 53 ve penaltıdan Alper Tarsus İdman Yurdu'nun beraberlik golünü kaydediyor. Serkan, kaleci Murat uzaklaştırdı. Faruk var hemen yanında Kemal'in, onu atmadı. Koray. Pası Faruk'a doğru. Kasım da var o bölgede. Faruk topa hakim oldu. Ceza alanına girdi. Tehlikeli bir atak. Araya giriyor Adana Demirspor'da. 11 numaralı forması, evet, Ramazan bir de sakatlık geçiriyor bu pozisyonda. Arka tarafta Mehmet Deli Orman'da kaldı. Top atağa devam ediyor Adana Demirspor'un. Ceza alanına girdi ama evet dışarıda olduğunu işaret ediyor karşılaşmanın hakemi. Ve fakat Mehmet Deli Orman'ı aldattığı gerekçesiyle sarı kart gösterdi sevgili izleyenler.
Adana Demirspor 8 numara Mehmet
Kemal'in ortası, Ergin. Serkan Sevinç sıyrıldı rakibinden. Şimdi Ramazan ortası ceza alanına doğru Özgür. Rovaşatası Özgür'ün, Serkan kaleciden dönüyor top sevgili izleyenler.
Hala Serkan'da top girdi. Ceza alanına girdi Serkan. Yerde kalıyor ama karşılaşma devam ediyor. Tarsuslu oyuncular uzaklaştırdı topu. Ökkeş sol tarafta Kemal. Şimdi Ökkeş. Boş kaldı Ökkeş. Sağ tarafa doğru Faruk. Faruk vurmadı kaleye. Topu da kaptırdı. İlker topu uzaklaştırdı. Şimdi karşı atak Adana Demirspor'dan. Murat Salar hızla ilerliyor Murat Salar. Ortası Serkan Turan'dan önce defans araya giriyor. Köşe atışı kullanacak. Fatih. Murat Salar'dan seken top. Özgür'ün önünde kaldı. Özgür yaptı ortasını Özgür. Ökkeş uzaklaştırdı. Serkan sağ tarafa doğru offside yok. Murat Salar girdi ceza alanına. Yapmadı ortasını. Vuruşu kaleye. Murat. Ceza alanına kadar geldi Ergin. Murat Salar'ın ortası. Ergin kafaya yükseldi ama vuramadı. Defans uzaklaştırdı. Serkan Turhan. Ortası ceza alanına doğru Ramazan topu kontrol edemiyor. Murat Akarsu'da kaldı top. Ve Adana Demirspor 5 Ocak stadında 3. beraberliğini alıyor.